Boş yere. Hep boş yere. Ben sana nereden tutuldum? Yokluğunda hem nasıl duruldum? Sağ elimi solumla avuttum. Boş yere, boş yere, hep boş yere. How are you? Hello, hello. Kim geldi, kim gitti? Ablam. Ablası kurban olsun. Ne güzel efektler var kız burada. Ops, yes. Biraz canlı görünelim. Biraz canlı olalım lütfen. Selam Fransa'ya kocaman selamlar. Severek izliyorum. Teşekkür ederim. Nasılsınız? Fransa'da durumlar nasıl? Allah. Hello. Hi guys bro. İsviçre'ye selamlar. Çok tatlı bir ailesiniz ya. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öyledir benim ailem. Çok tatlıdır. Merhaba. İstanbul'a selamlar. En kısa zamanda geleceğim inşallah oraya da. Ups, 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 ups. Viyana'ya selamlar. İyiyim. Sizler nasılsınız? Yayınımı da beğeniyorlar. Oh maşallah. Kendim de beğeneyim. Beğenebiliyor mu? Beğenemiyormuşum. Ben sana nereden? Yorumlar nereye gitti ya? E Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Ama ne bileyim ya, öyle bir yayın açayım dedim. Baban ne yapıyor? Ses çıkmıyor. Babam ne yapsın evde? Onun yanına gideceğim. Ben yarın gideyim de babamda kalayım. Samsun'a gideceğim ya. Niye dedi? Lütfen şarkı söyle, çok güzel sesin canım. İzinli misin? Çiçeğim, işe gitmemişsin. İşi bıraktım Ceren Cancığım.
İşim sizsiniz artık.
Artık bitti. İş hayatım bitti. Samsun mu? Neresi? Anne neresine gidiyor Samsun'un?
Merkeze.
Merkez yani. Alaçatı mı vardı?
Atakum.
Atakum. Babana selamlar. Aleyküm selam. Merhaba canım. Merhaba Emineciğim. Odaşım hoş geldin. Ay. Uyuyasım var ya. Of. Yemin ediyorum çok yoruldum artık ya.
Çok güzel şakalar yapıyorsunuz. Sizi seviyorum. Benim ismim ismim Gülya. Gülya'cığım hoş geldin. Ben İstanbul'dan. Siz neler yapıyorsunuz, yaşıyorsunuz? İyiyiz valla. Wow. Oh my God bro. Saçlarım nasıl güzel uzadı ya Allah'ım ya.
Saat kaç? Of. Akşam üzeri gidelim.
Yorumlar gitti ya, yorumlar. Yorum atar mısınız?
Takı alalım.
Takı. Evet.
Ondan sonra şöyle anne kız
Ben de Samsun. Samsun'da ne yapacaksın? Düğünümüz var. Normalde kimseyi izlemem, bakmam ama çocuk çocuklarımla birlikte izliyorum sizi. Teşekkürler. Antalya'ya selamlar. Korona iyi durumda. Kesin gidin meşhur dünya markası. Korona iyi gezeliyor sağda solda. Bulaştığına bulaşıyor. Bulaşamadığına bulaşamıyor.
erişemiyor.
Ben size İsveç'ten yazıyorum. İsveç'e kocaman, kocaman, <laughs> kocaman selamlar. Ne yapayım ben de işte bildiğiniz gibi. Vlog çekmeyi düşünüyorum diye vlog. Samsun'dayım. Oo evet. Samsun vlog çekebilirim. Sonra e, Kapadokya'ya gideceğim canlarım işte. Sonra nereye gidelim anneciğim? Sonraki durağımız neresi olsun?
Bakarız.
Kazakistan'a selam.
Rotamızı çizeriz.
Fransa'ya selam. İşini niye bıraktın? Canım artık yani. Eşim işte.
Sizlerle daha iyi ilgilenmek için de.
Sizler için bıraktım. Gerçekten çok samimiyim bu konuda. Ömer'i ne zaman evlendiriyoruz Emine?